Merhaba değerli arkadaşlarım. Şimdi sizlerle örnek dördü inceleyeceğiz. Klavyeden girilen iki sayının ortalamasını bulan ve sonucu ekranda gösteren Python kodunu yazınız. Önce iki tane sayı gireceğiz ve bu iki sayının bize ortalamasını verecek. Yani ikiye bölecek. Hemen P, PyCharm programına geliyorum. Sağ tuş, New, Python, örnek dört diyorum. S bir, S iki isim vereceğim. S bir diyorum. Eşittir int input birinci sayı S iki S iki eşittir int input ikinci sayı ortalama eşittir sayı bir artı sayı iki bölü iki diyoruz. Daha sonra bunları parantez içine alıyoruz ve print ile yazdırıyoruz. Sayının ortalaması, format metodu yapacağım. Nokta format. Evet arkadaşlar, çalıştırıyorum. Birinci sayı beş, ikinci sayı beş. Yanlış yaptım. Burada olacaktı. Tekrardan run diyorum. beş, beş. beşi beş ile topla, beşi ikiye böl. Yani burada şöyle daha detaylı anlatmak istiyorum size. Birinci sayı girdik. Sorun yok. İkinci sayıda girdik. beş, beş girdik. beş bu, beş bu. Ortalama yani beş, beş. S bir beş, S iki beş yani on. on ikiye böl beş. Bu printte ne demek istedik arkadaşlar? Sayının ortalamasını şuraya yaz. Yani bu anlama geliyor buraya. Format metoduyla ortalama değişkenini buraya atıyor arkadaşlar. Yeniden çalıştıralım. Ne diyelim mesela? on beş on beş beş tane yapar? yirmi. yirmi ikiye böl on. Bakın arkadaşlar, bu kadar basit. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.